Arkadaşlar selamlar, yeni videomuza hoş geldiniz. 15 Aralık 2020 Salı günü itibariyle piyasa hareketlerini değerlendirmeye devam edeceğiz. Öncelikle arkadaşlar bugünkü değerlendirmemizde ilk etapta onslar, sonrasında Bitcoin, sonrasında gram altın, gram gümüş ve en sonda dolar TL değerlendirmemizi yapacağız. Bunun bilgilendirmesini baştan yapmış olayım. Şimdi fazla zaman kaybetmeden ons altının analize başlayacak olursak arkadaşlar, dün akşam saatlerinde bir video yayınlamıştım. Bu videoda da sizlerle şuradaki omuz baş omuz formasyonu oluşumunu takip etmemiz gerektiğini paylaşmıştım. Bu formasyonun da karar bölgesi olarak sizlerle dün itibariyle 1827-1825 bandının önem arz ettiğini paylaşmıştık arkadaşlar. Bu bölge altında 4 saatlik kapanışlar aldığımız sürece bandın 1775'lere kadar genişleme ihtimalinin teknik olarak olduğunu söylemiştik. Dün itibariyle bu bölgelerden bir tepki hareketi geldi arkadaşlar. Maksimum olarak gördüğümüz bölgede 1818 bölgesi olarak karşımıza çıktı. Şimdi gelecek günler itibariyle bu bölgeyi yine takip etmenizi öneririm arkadaşlar. Bu formasyonun kırılımı yine söylediğim gibi 1775'lere kadar teknik anlamda bandın açılmasını öngörebilir. Bu açıdan bu formasyonu takip ediniz. 1825 hattını omuz baş omuz formasyonu oluşumu açısından. Şimdi diğer yandan da bakacak olursak arkadaşlar günlük bazda dün itibariyle şuradaki bant hareketinin destek bölgesi 1827-1828 bölgesiydi. Bugün itibariyle baktığımızda 1830 bölgesi destek hattı olarak karşımıza çıkıyor. Yani kabaca şöyle söyleyebiliriz arkadaşlar. 1830 ve 1825 bandında ons altın bir karar verecek gelecek günler adına. Bu bölgenin aşağı kırılımı ile birlikte hareketler biraz daha sertleşecek arkadaşlar. Teknik anlamda zaten 1775'e kadar açılma ihtimalini bulunduruyor. Ancak ondan önce de şuradaki gri bant hareketini takip ederiz. Bu da 1789-1787 bantlarına aşağı yukarı tekabül ediyor 17 Aralık itibariyle. Şimdi ons altında rahatlamak için arkadaşlar söylediğim gibi 1850-1860 bölgesinin üzerine atmamız gerekiyor. Zaten şurada indikatörlerden de bakacak olursak dirençler haricinde yine paylaşmış olayım arkadaşlar. Şurada bakın Kaufman'la Supertrend zaten aynı bölgeyi gösteriyor. Aynı direnç bölgesini gösteriyor bugün itibariyle. Bu bölgede 1877 bölgesi olarak kabaca söyleyebiliriz. 1877 bölgesinin üzerine günlük bazda biraz oturmaya başlarsak arkadaşlar ons altında görüntü biraz daha iyidir. 1900-1920'lere hareketlerin gelmesi muhtemeldir diyebiliriz. Ancak bunun için şu an erken arkadaşlar. Bazı arkadaşlar şöyle düşünüyor. Sen güvenli bölgeden alım yaparım diyorsun.
İşte ben önceki videolarda bildiğiniz üzere 1941-1945 bandı geçilmeden kendi adıma ekleme yapmam ons altın adına demiştim. 1945'ten aldıktan sonra ne kazanacaksın? Oraya kadar geldikten sonra işlem açmanın mantığı ne gibi yorumlar geldi arkadaşlar. Ancak bakın şu bölgeden de alan arkadaşlar var. Ağustos ayında 2075 bölgesinden. Bakın aylardır terste bekliyorlar. Dolayısıyla arkadaşlar güvenli bölgelerde almak benim adımdan en mantıklısıdır. Yani burada siz alırsınız, elbet çıkar ancak ne zaman çıkacak onu bilemezsiniz. İşte burada bir ay mı bekleyeceksiniz, 2 ay mı bekleyeceksiniz? Bakın Ağustos'ta alan arkadaşlar yaklaşık 4 aydır zararda bekliyorlar arkadaşlar. Dolayısıyla bu açıdan da bu kısmı iyi düşünmenizi öneririm. Güvenli bölgelerde alım yapmak benim açımdan en mantıklısı, ancak riskini alırım diyorsanız da siz kendiniz bileceksiniz. Ona da bir şey diyemem. Şimdi ons gümüşe geçelim arkadaşlar. Ons gümüşte de indikatörlerle başlayalım ilk başta. İndikatörlere baktığımızda burada Süper Trend'den bir direnç gördük arkadaşlar. Geçtiğimiz günlerde burada Kaufman ve Süper Trend arasında zaten bir direnç hattımız bulunuyor. Bu da aşağı yukarı zaten 24.75 ve Kaufman'a da baktığımızda 24.40 bölgesi olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi biz ons gümüşe biraz daha saatlik bazlarda bakıyorduk arkadaşlar bildiğiniz üzere. Saatlik bazda baktığımızda bugün itibariyle 24.40-23.80 bandı aktif arkadaşlar. Dün itibariyle de bu bölgeden bir destek bulduk. Dün itibariyle burada da bir kabaca omuz baş omuz formasyonu oluşumu vardı. Şu bölgede bir karar hattı var arkadaşlar. Ons gümüş adına 23.80 23.60 bölgesi arasında. Bu bant hareketi aşağı yönlü kırılırsa hareketler sertleşir arkadaşlar. 23 ve sonrasında 22.70'e kadar bandın genişleme ihtimali bulunuyor. Sarkma ihtimali bulunuyor. Gelecek günler adına buradaki 23.80 ve 23.60 bandını dikkatli bir şekilde takip edin. Bu bant hareketi aşağı yönlü kırılırsa ons gümüşte biraz daha derinleşmeler görebiliriz. Bugün itibariyle aktif olan bant hareketi arkadaşlar 24.40 23.80 bandı. Biraz daha ons gümüş adına rahatlama olması için arkadaşlar, biraz daha rahatlayacağız diyebilmemiz için burada 25 dolarlara kadar hareketler genişleyecek diyebilmemiz için burada 24.40 bandı üzerinde en azından 4 saatlik kapanışlar almamız gerekiyor. Zaten geçtiğimiz günlerde 24.40'ın üzerine 4 saatlik kapanışlar aldığımızda burada 25'lere kadar bir hareket görmüştük. Burada 25'lere kadar hareket genişleyecek diyebilmemiz için de 24.40 bandının en azından üzerine oturmamız gerekiyor kısa vadeli olarak. Şurada günlük bazda baktığımızda şöyle dün itibariyle gösterdim ancak tekrar etmekte fayda var. Burada gri bant hareketi devam ediyor arkadaşlar. Bu gri bant hareketinin de dip bölgesi geçtiğimiz haftalar itibariyle 21.88'di. Bu bölgeden bir destek bulduk. Gelecek günler itibariyle de burada 23.80-23.60 bölgesi altına Yani bu karar bölgesi altına bir sarkma geldiği takdirde ilk etapta burada tabii 22.80 bölgesini takip edeceğiz. Sonrasında ise zaten şurada önceki dönemlerde destek bulduğumuz şu gri bandın alt desteğini takip edeceğiz. Zaten bu bant aralıkları, bu destek bölgeleri birbirine fazlasıyla yakın arkadaşlar. 22.70 bölgesi olarak bu bölgeyi de takip edeceğiz sarkmalarda. Ons gümüş adına ne zaman olumlu bakarım arkadaşlar? Hani ne zaman 30-35 dolarlara beklentim olur? Ben arkadaşlar şahsen 26,5 dolarlar geçilmeden, üzerine oturmadan ons gümüşün 30-35'lere hareketi başlatacağını düşünmüyorum. Yani şu andan bir hareketin başlayacağını öngöremeyiz arkadaşlar. Bunu paylaşmış olayım. Benim için güvenli bölge, hani güvenli alım bölgesi 26,5 dolarların üzeridir. Tekrardan bir sarkma ihtimali bulunuyor arkadaşlar. Çünkü onu belirtmiş olayım. Şurada altın gümüş rasyosunda bildiğiniz üzere 25-60 bölgesi altında kapanışlar almadan ons gümüş adına yukarı yönlü sert hareketlerin gelmesi normal değil arkadaşlar. Zaten gelmiyor da. Gördüğünüz üzere hareketler sınırlı geliyor yukarı yönlü. Burada altın gümüş rasyosunda 25-60 bölgesinin altına günlük bazda oturursak o zaman diyeceğiz ki tamamdır, ons gümüş burada 26,5'lara kadar hareketi başlatabilir. Ancak bunun için de altın gümüş rasyosunu takip etmenizi öneririm. Şimdi Bitcoin analizimize geçelim arkadaşlar. Ancak ondan önce kripto paralarda güvenli alım satım için hangi siteyi kullanıyorsun diye soruyorsunuz. Ben kendi adıma Bitlo'yu kullanıyorum arkadaşlar. Sizler de kripto paralarda güvenli bir şekilde alım satım işlemlerinizi gerçekleştirmek için Bitlo'yu kullanabilirsiniz. Aşağıya referans linkimi koyacağım arkadaşlar. Referans linkime tıklayarak bitlo.com'a üye olup gelecek adına Bitcoin ve diğer kripto paralarda yer alabilirsiniz arkadaşlar. Gelecek günler adına da kripto paraların güzel karlar bırakabileceğine inanıyorum ben kendi adıma. Şimdi kısa vadede bakacak olursak arkadaşlar bu bölgeler ben açık bir şekilde söyleyecek olursam bu bölgeleri ben kendi adıma riskli buluyorum. Burada bu hafta itibariyle 20.120'lere kadar, 20.170'lere kadar spike hareket gelebilir. Ancak arkadaşlar bu hareket benim için çok inandırıcı olmaz. Burada 20.170 bölgesi üzerine kalıcı olmadığımız sürece ben kendi adıma Bitcoin'de pozisyonlarıma ekleme yapmam. Benim beklentim nedir arkadaşlar? Burada tekrardan bir sarkma olabilir. Gelecek günler itibariyle Bitcoin'de. Bu sarkmada 16.500-15.800 bölgelerine tekrardan gelebilir. Bu bölgeler güvenli alım bölgesidir arkadaşlar. Ben biraz daha risk alırım diyorsanız da beklediğim maksimum bölge, maksimum en olabilecek dip bölge 14.300 bölgeleri arkadaşlar. 14.300-14.500 bölgeleri. Ancak dediğim gibi bu bölgelerde risk alanların bekleyeceği bölgeler biraz daha gelmesi güç bölgeler arkadaşlar gelecek günler adına. Şimdi gram altına geçelim hızlı bir şekilde. Bitcoin'de beklentilerimiz aynı zaten. Gram altında arkadaşlar bildiğiniz üzere burada 475 bandını takip ediyorduk. Bugün itibariyle de arkadaşlar gram altının rahatlaması için gelecek günler itibariyle buradaki 477 bandını takip etmenizi öneririm. Bakın bu bölge önemli direnç bölgesi olarak çalışmaya devam ediyor. Bu bölge üzerine attığımız zaman diyeceğiz ki tamam 500-510 bantlarına tekrardan bir hareket gelecek. Ancak gördüğünüz üzere atamıyoruz arkadaşlar. Bu bölge önemli bir direnç bölgesi olarak çalışmaya devam ediyor. Şöyle saatlik bazlarda bakacak olursak da dün itibariyle sizlerle paylaşmış olduğum bakın burada 461-462 bölgesi altına sarkma gelirse bant hareketini derinleştirir diye paylaşmıştık. Bakın bu bölge altına sarkma geldi ancak 4 saatlik grafikte kalıcı olamadı ve tekrardan toparlanma geldi arkadaşlar. Bakın sabah saatlerinde de bu banttan bir onay almış gibi duruyor. Şimdi bu bandı takip edeceğiz arkadaşlar. Bu bant bugün itibariyle de önemli olacak. 463 bandı aşağı yönlü kırılıp 4 saatlik kapanışlar almaya başlarsak buradaki hareketi 453 bandına kadar yıkmaya çalışır. Yani burada 10 liralık bir bandı açmaya çalışır diye paylaşmış olalım. Görüntü burada da bu şekilde arkadaşlar. Gram gümüşe geçecek olursak da gram gümüşte arkadaşlar bildiğiniz üzere 5.70 5.45 bandından güzel bir şekilde değerlendirmemizi yaptık. Gelecek günler adına da gram gümüşte yerimizi aldık. Şimdi kısaca değerlendirecek olursak arkadaşlar burada bugün itibariyle önemli olacak bölge buradaki şöyle 6.04 bölgesi olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Burada 6.04 bölgesi altına sarkmaya başlarsak gram gümüşte de bandı derinleştirir. Bakın dün itibariyle de paylaşmıştım bu bölgeyi. Bakın 6.04 bandının altına sarktı ancak kalıcı olamadı arkadaşlar. Tekrardan toparlanma eğilimi başladı gram gümüş adına. Şimdi bu bölge altına sarkma gelirse bakın bugün itibariyle 6.05 bölgesi. Bu bölge altına sarkma gelirse 5.75'lere kadar bandın açılma ihtimali bulunuyor. Ancak ondan önce dediğim gibi 5.95 ve 5.85 destek hatlarını takip ederiz gram gümüşte. Dolar TL'de hızlı bir şekilde bakalım arkadaşlar. Dolar TL'de yaptırımlar önemliydi. Bu yaptırımlar da gördük ki arkadaşlar sınırlı kaldı. Çok cılız yaptırımlar şeklinde oldu. Yani yapılmak için yapılmış gibi düşündüm arkadaşlar ben kendi adıma. Çok fazla dolar TL adına önemli bir hareket olacağını düşünmüyordum ve olmadı da. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar bugün itibariyle 7.88-7.76 bandı aktif. 7.88 üzerine atamadığı sürece bakın burada altına da sarkma geldi. Bir onay hareketi almış gibi duruyor. Kaufman'ın da altında seyrediyor. 7.76'lara hareketin gelmesi normaldir arkadaşlar. Bugünler itibariyle. Burada 7.88-7.76 bandı aktif. Bu bandı takip edeceğiz bugün itibariyle arkadaşlar. Ben kendi adıma da şu şekilde paylaşayım. Dolar TL'de burada arkadaşlar Pardon, 8.05 8.06 bandının üzerine günlük bazda oturmadıkça ben dolar TL'de alım yapmam. Kendi adıma pozisyonlarıma ekleme yapmam. Bu bölge üzerine atarız arkadaşlar. Günlük bazda otururuz. O zaman deriz ki tamamdır, dolar TL tekrardan 8.20 8.30 hedeflerine doğru gidecek. Ancak bunun için de erken olduğunu düşünüyorum dostlarım. Hepinize dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.